Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Yorulmadan durmadan yolları arşınlamaya ve gönüllere dokunmaya devam ediyor. İçişleri Eski Bakanı ve İyi Parti Ordu Milletvekili adayı İdris Naim Şahin. Doğup büyüdüğü topraklara hizmet aşkı hiç bitmeyen Şahin, 2023 seçimlerinde de sahada Ordululardan destek istiyor. Seçim çalışmalarını Aybastı'da sürdüren İdris Naim Şahin'e ilgi de yoğundu. O da karşılandığı samimiyette kucakladı Aybastılıları.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Allah razı olsun.
Allah hep sizlerden de razı olsun.
Hepimizin birlikte olalım. Uzaklara yalnız gidilmiyor. İnşallah. Yükseklere yalnız çıkılmıyor.
İnşallah o meclise gidip de o yumruğu vurduğunuz zaman inşallah bizim konularımızı inşallah savunursunuz.
Büyük, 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 büyük konular inşallah. Büyük meseleleri çözelim.
İlçe esnafını, sivil toplum kuruluşlarını, kıraathaneleri ziyaret eden cadde ve sokaklarda ilçenin nabzını yoklayan eski bakan Şahin, Millet İttifakı iktidarında hayata geçirilecek projelerle ilgili de özet bilgiler paylaştı. Gördüğü yoğun ve sıcak ilginin ise bu yoldaki kararlılıklarını artırdığına dikkat çekti.
Başkanımız biliyor biz burada ne durumlara düştük.
Ya, ya, ya.
Yani böyle bir yani tek umudumuz artık yani başka bir umudumuz yoktu ama inşallah da olacaktır yani.
Aybastı'da özellikle ekonomiyle ilgili vatandaşın serzenişleri vardı. Esnafımızın sıkıntılarını biliyoruz diyen Şahin, iktidara geldiğimizde Türkiye'nin, ordunun huzur içerisinde yaşamasını sağlayacağız dedi. Özellikle Ordu'ya bakanlığı ve milletvekilliği döneminde büyük yatırımları kazandıran, bu yatırımları yapan hükümet kadar kişinin de önemli olduğunu, kendinden sonraki dönemlerde yapılmayan hizmetler ve yarım kalan projelerle adeta ispatlayan İdris Naim Şahin ismine sahadaki güven oldukça büyük. Amacın sadece ziyaret edip el sıkışmak olmadığını, bu ziyaretlerde birçok konu üzerine görüşmeler yapıldığını da belirten İyi Parti Milletvekili adayı eski bakan İdris Naim Şahin, her fikre saygı duyduklarını, Ordu için el ele verilmesi gerektiğinin altını çizdi. 2023 seçimlerinin önemine de vurgu yapan eski bakan Şahin, bu seçimde kullanacağınız her oy ülkemizin uzun süredir içinde bulunduğu krize, liyakatsizliğe, yoksulluğa son verebilecek en etkili araçtır. Oylarımız sadece ülkemizin kaderini değil, ilimizin de kaderini belirleyecektir dedi.